Merhaba, biz 14 kişilik mutlu bir aileyiz. Ben Ela, ben Melek, ben Ela, ben Hadise, ben Çiçek, ben Gül, ben Kocayı, ben Isabella, ben Elsa, ben Pepe, ben Pamuk, ben Kedi, boş verin. Ben de Lale'yim. Şimdi size bir günümüzün nasıl geçtiğini anlatacağız. İzleyin. Evet, ben bu ailenin en büyüğü olarak her zaman herkesi uyandırırım. İzleyin. Evet, herkesi uyandırdık. Şimdilik Ela bizimle değil. Orada ben ikinci Ela'yım. Ela okula gittim. Şimdi ise bizim neler yaptığımızı izleyeceksiniz. Bir en küçükleri olarak oyun oynayacağız. En küçükleri derken ben, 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 ben ve ben. Hadi portakallı soyduğumu oynayalım. Hadi kutu, kutu kutu mu? Oy, hadi portakalı soydum. Ben her zamanki gibi evde en yalnız kalanım ve diğer en yalnız kalanla beraber takılırım. Gel. Miyav miyav miyav. Ben ise Pepe ile yaparım. Biz ise kalan yemek, kahvaltı, diğer tamir eşyaları yapıyoruz. Haydi iş başına. Evet, onlar yemek yapmaya gittiler. Şimdi ise yemek yaptıktan, yani kahvaltı olduktan sonra göreceksiniz. Neyse, kahvaltı geliyor. Evet, şimdi neden yarımızın yemekte olmadığını söyleyebiliriz. Bugün Ramazan. Çoğumuz, diğer büyüklerimiz oruç tutuyor. Zaten diğer Ela ablam da şey olduğu için, o kadar değil için o şu anda beslenmesini yiyor. Biz ise burada yiyeceğiz. Haydi bakalım. Yam, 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 yam. Doyduk. Biz bu yemeği oh, beğendim. Ama of. Gene kaçırdım. Niye mi kaçırdım? Bunlar her kahvaltı ya da öğlen yedikten sonra bir yere gezmeye giderler. Bu Ramazan şimdilik gibi bir şeymiş işte. Ben de okuldan sonra gelince ya bunları kaçırıyorum ya onlarla beraber gidiyorum. Ya beni unuttular ya da bir şey için geç kalmışlar. Neyse, ben burada bekleyeyim.
Çocuklar. Ela uyumuş. Sessiz sessiz gelin. Tamam. Tamam, geldim. Biz topluca gelelim öyle. Bakın. Evet, dediğimiz gibi biz mutlu bir aileyiz. Genellikle hafta içleri biz böyle yemek yapıyoruz. Yiyoruz, içiyoruz, şey yapıyoruz, bunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Ama her zamanki gibi çok mutluyuz. Siz de mutlu bir aile misiniz? Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenip abone olmayı ve yorumlarda ne tür bir şey olduğunu, ne tür bir şekilde sevdiğinizi yazmayı unutmayın. Görüşürüz.